Arkadaşlar, bu arada Ninemgile gidiyoruz devamı part 2'si. Arkadaşlar, bu arada annem burada işliyor. Evet. Nasılsınız? Canım, canım benim torunlarım. Anne, babaanneciğim, torunlarım. Ya tamam, her neyse ne. Evet, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O yüzden part 2'si gelmiş. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi biz ninemgile gidiyoruz diye o yüzden buradan bazı bir şeyler götürmek istiyoruz. Ve de ki annemle gidip alıyoruz. Haydi gel anneciğim, ne götürelim? Mesela şampuan. Şampuan götürelim kızım. Bir de ablanın için slime. Ha, başka hiçbir şey. Arkadaşlar, bu arada ablam slime'ı çok tutkunlu. Evet. Haydi anneciğim, haydi çıkalım. Dur, şemsiye de alalım da. Lazım olur. Gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.